Merhaba arkadaşlar. Yine bir soğuk hava deposunun gaz kaçağı tamirindeyiz. Şu andaki yapmış olduğumuz işlem bu sahnemizin eksilerden artılara düşmesi sebebi gaz kaçağı ile ilgili. Ama şu an yapacağımız işlem geçici bir çözüm olacak. Çünkü ortam müsait olmadığından müsait zamanı bekleyene kadar en azından bir ay gibi falan bir idare etmek amaçlı yapıyoruz bu işlemi. Şu an gaz takviyesi yapacağız. Bu buzhanemiz gaz dolumu yapıldığında bir aya yakın sorunsuz devam ediyor. Ondan sonra düşmeye başlıyor arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman ölçülerimizde gaz eksikliği var. Ortamlar müsait olduğunda geleceğiz. Kaçak tespiti yaparak gaz kaçağını bulup tamirini yaptıktan sonra daha da bir sorun yaşamayacaklar. Ama aciliyet olduğundan dolayı geçici bir çözüm olarak bu işlemi yapmak zorundayız.
4.3 bar var. Normalde bu bar
Bar saatimize baktığımız zaman manometremizde gazın düşük olduğunu görüyoruz. Bu motorumuzda R404 gaz kullanıyor. Genelde soğuk havalarda, soğuk hava depolarında bu gazlar daha etkili soğutma olduğu için bu gazlar ve bu motorlar tercih ediliyor. Endüstriyelde genelde çoğunlukla 404 kullanılıyor şu anda ülkemizde. Tabi bunlar da eskilerden 22 gazlar vardı. 134'lerde nadiren oluyor. Soğutma sistemlerinde gaz kaçaklarını biz şu anda dedektörlerimizle daha kolay bulmaktayız. Hassas dedektörler icat edildi, yapıldı. Şimdi var. Yani eskilerde köpükle aramaktansa şu anda iki bölüm ayırdığımız zaman bu sahne mesela boruların girişi çıkışı kaçak nerede olduğunu rahatlıkla tespit edebiliyoruz. Ama o da bir gün falan kapalı kalması gerekebiliyor. O yüzden bekleyeceğiz. O müsait.